I love you, Mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist, cute.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 4'te yaklaşık 3-4 gündür biriktirdiğim süper şans çarkı, normal şans çarkı. Bunları biriktirdim, dedim ki böyle bir video yapayım. Yaklaşık kaç tane var hiçbir fikrim yok ama bayağı olduğunu düşünüyorum. Nasıl biriktirdiğimi de söyleyeyim isterseniz. Şöyle hemen bir eve gireyim. Şans çarkını bu şekilde biriktirdim ama süper şans çarkını ise durmadan araba aldım. Araba aldım, sattım falan. İlk önce garaja giriyorsunuz. Buradan yükseltmeler ve ayarlamalar kısmına giriyorsunuz. Burada araç uzmanlığı. Buradan bunu açıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki eğer Forza Horizon'ı oynayan varsa şu şekilde de yapılıyor. Göstereyim. ESC'ye bastım. Ayarlar, araçlar kısmına girdim ve burada araç uzmanlığından seçtim. Böyle yapınca seçtiğin zaman direkt seni süper şans çarkına atıyor. Direkt seçtiriyor ama bu şekilde yaptığın zaman, yani eve gidip yaptığın zaman biriktirme şansın oluyor. Süper şansta da aynı şekilde işte araba alıyorum. Altta işte küresel nüfus falan çıkıyor. Ondan sonra sana gidip süper şans çarkını veriyor. Yavaştan başlayalım isterseniz. Hemen süper şans çarkından başlıyorum. Yaklaşık 15 tane varmış. Daha fazla bekliyordum ama 15 tane değildir. Büyük ihtimalle normal şansta çok var. Çünkü ondan bayağı geldi. Tekrar döndür. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Bende bayağı araç var ama yine araç olmasını isterdim. Bak mesela Zümrüt Taç gayet güzel. Video sonuna bir tane daha atacağım böyle. Geçenlerde bir tane denemiştim. Çekeyim, TikTok'a falan atarım diye. Onları da video sonuna koyarım. Olmadı seslendirebilirim de, hiç bilmiyorum yani. Porsche geldi, güzel. Ya almadığım birçok araç var yine ama çoğunu aldım gibi ya. Geçen o GMG aracını, GMC miydi neydi işte, o aracı 12.000'e sattım zarara. Çizme de güzel. Güzel araba çıkmıyor ya. Bu var bende. Şimdi kaç para ediyor bu müzayede hiç bilmiyorum ama garaja ekle gitsin ya. Satmakla uğraşmayacağım. Üstteki gelsin diyecektim, gelmedi. Hiç nadir araç gelmiyor ya. Lotus belki iş yapabilir.
Güzel para. O da iyi. Challenger almayı düşünüyordum zaten. Mustang de iyidir. Ya bir tane polis kornası istiyorum ya. Polis aracı yaptım ama polis kornası yok. Bir tane korna istiyorum ya. Altın bıyık bayağı iyi bu arada. Güzel. Motorcu eldiveni vardı zaten. Ya 10.000 lira 5.000 lira gelmesin ya. 15.000 lira geldi gele gele. Porsche var mıydı, aldık mı az önce hiç bilmiyorum ama. Hadi sonuncusundan iyi bir şey çıksın bari. Ya bu ne ya? Hemen normal şans çarkına bakalım. Tahmin edin kaç tane var? 56 tane nedir ya? Yuh. Bazılarını böyle direkt geç yaparım. Çünkü bitmez bu.
55 tane bayağı fazla ya. Keşke yarısını süper aktarabilseydik. Öyle bir şey olsa keşke. Biraz bari geç yapayım ya. Sat. Ya bu yoktu mesela. Almazdım da neyse. Ya idare eder. Ya 2000 lira da gelmezsin ya. 2000 lira ne, gözünü seveyim. Bu vardı herhalde ya, var mıydı? Yokmuş. İyi. 175 bin lira güzel. Bayağı iyi bu da. Evet, iyi şeyler çıkmaya başlıyor. Şansımız geri mi döndü yoksa? Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. O güzel parmaklarınızla like, yorum, abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu benim ikinci kanalım. Birinci kanalıma da abone değilseniz ona da abone olursanız çok sevinirim. Açıklama kısmında, yorumlar kısmında zaten yapıştırmışımdır linkini. Hızlıca geç yapıyorum artık. 250 bin lira güzel. 18 binle başlamıştık herhalde. Şu an 20, 18 bin olan 18 milyonla başlamıştık. Şu an 20 milyon var. Alttaki gelsin ya. 190 bin güzel. 4000 lira ne ya? Güzel. Bitmiyor, bitmiyor. Sat. M6 güzel olabilirdi ya. Bu da yoktu. Arada çıkıyor işte bir tane Forza. Herhalde fullledim. Full Forza var bende ya. Forza sürümü.
Bu arada istediğiniz farklı oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Herhangi bir oyun fark etmez. Bu kanalı işte farklı oyunlar şeklinde atmayı düşünüyorum bulduklarımdan. Mafia Remastered Edition vardı, onu çekmeyi düşünüyorum. Yakın bir zamanda onun da videosunu çekerim atarım. Ya o tarz şeyler, oyunlar biraz daha uzun dakikalar olması gerekiyor. Mesela Mafia biraz hikayemsi bir şey. Oynadım ben çünkü biraz. Hikayeye dayalı. Yani onu 30 dakikada falan atmak gerekiyor. 30 dakikalık videoyu da benim atmam için yaklaşık bir iki günüm alır herhalde. Benim internetim 0.4 upload. Bunu da söyleyeyim. O yüzden çok zorlanıyorum yani video atmakta. Altyapı olmayınca böyle oluyor. Bakalım yapacak dediler ama ne zaman yapacaklar? Tartışılır. Yapsalar atmayı düşünüyorum yani 30 dakikalık videolar falan. Baya boş şeyler çıktı bu arada yani. Baya boş. Şu ayakkabıdan kaçıncıyı aldık artık bilmiyorum ya. Bu da var. Sat. 140 bin lira iyidir. Altta gelsin ha. Bu da vardı. Sat. Lan garaja ekledik ya. 70 bin lira, 70 bin lira. Çöp son. Evet, bunu da bekleyelim bari. Çöp. Ne geldi? Yeni. Bu var mıydı? Hatırlamıyorum. Kıyafetlere bakalım ya. Kıyafet bayağı geldiydi.
Bu kadar parayı nasıl yaptığımı soruyorsanız onunla ilgili de video çekebilirim.
Kıyafetlere girecektik. Girelim bakalım neler gelmiş. Zümrüt taç vardı sanırım. Yani kıyafetlerin ben çoğunu beğenmiyorum ya. Hiç güzel kıyafet yok. Altın gömlek belki. İşte biraz ne bu, altın blazer ceket mi ne? Biraz iş görür. Ya etek ne alaka bilmem ama. Ya şu ayakkabıdan 100 tane falan çıktı herhalde. Bu biraz iyi. Giy. Şapkalar. Zümrüt mü? Zafir daha iyi. Kötü. Bu iyi. Bunu tak. Eller zaten bende var. Eldiven. Bilek kısmında bu saat varmış. Takalım. Bunları nasıl açıyoruz hiç bilmiyorum. Mesela şunu almak isterdim. İfade gelmişti. Uykulu ifadesi ne geldi herhalde. Tak bunu. Gösteriş bir yapalım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, ben şimdi bu sonuna bir tane daha şey ekliyorum. Şans çarkı videosu ekliyorum. Arkaya seslendirme yapacağım. İzleyebilirsiniz yani. İsterseniz hemen geçelim ona. Tekrardan hoş geldiniz. 30 tane olduğunu fark ettim. Geçenlerde çektim, tarih falan yazıyor zaten. Eski bir video. Bunda seslendirerek hem izleyerek falan şey yapayım. Neler çıktı hakkında hiçbir fikrim yok. O zamanlar daha 13 milyonum varmış zaten. Şöyle başlatayım. Sesi yok, arkada müzik falan dinliyordum büyük ihtimalle. Porsche güzel. İş görür. Şu nasıl çıkıyor lan? Alttaki şey. Arkaya ay 300 bin lira güzel. Burada daha iyi şeyler çıkmış. Metalik atlet. Kötü. Başka hadi. Enter'a bas. Aventador iyiymiş. Aventador. Nasıl okunduğuna hiçbir fikrim yok.
Bereymiş. Dediğim gibi polis kornası istiyorum. Lütfen bir tane polis kornası çıksın artık ya. Çok kötü kornalar. Bende olan kornalar leş yani. Kullanacak gibi değil. Düğün kornası falan var bende, onu kullanıyorum. Çöp. Hepsi çöp. Evet 22. Kaç tane açtık ya? 15 tane vardı. 30 tane de buradan 45 tane. 50 tane de normal şey vardı. Kaç tane oluyor? 45 artı 50 95 yapar. Şimdi ben az önce de gördüm. 7 tane falan mı ne açmışım bir videoda. Sonra 15 tane daha açmışım. Onları göstersem mi hiçbir fikrim yok. Video boşuna uzamasın. Direkt bunu da göstereyim sonra kapatayım. Ve Ferrari'ye bak. Kullanmadım ama iyi. Ben genelde hızlı araç kullanmıyorum ya. Sevmiyorum hızlı araç kullanmayı. Şarkıyı açıyorum. Yavaş arabayla yanlamaya çalışıyorum. Ne bileyim. Bir evden bir eve araba sürüyorum öyle kafadan. Takılıyorum kendi kendime. Millete bakıyorum hemen o gösterdiğim Ferrari çekiyor, yarışmaya çalışıyor. Anlamadım, zevkli değil. Yani birini yendiği zaman eline geçecek o Ferrari çektiği zaman. Mesela ben yarış yapacağım zaman alırım herhangi bir aracı. Bakarım top speed'ine. Sonra yenilirim. Başka bir araca geçerim. Onun top speed'ine bakarım. Herkes bir tane araç alır Ferrari ile yarışır. Ben durmadan araç değiştiririm. Ne bileyim. Sevmem yani hızlı araç alıp yarış yapmayı. Herkes böyle aslında daha çok saracak bir şey var. Herkes böyle aynı hızda gidecek araç alsa çok daha güzel olur. Yani birbirini zorlarsın. Hadi geç, hadi geç, hadi geç diye. Bunlar direkt Ferrari alıyor. 500'e gidiyor. 500 giden başka araç da yok herhalde. Ama yetişecek araç olmuyor. Sarmıyor yani öyle. Zevki olmuyor. İkisi de aynı böyle hızla giden araç alacaksın. Ondan sonra yarışacaksın. Onun zevki oradadır. Benim tercihim tabii. 12 tane kaldı bakalım. 13 milyonla başlamıştım. 14 milyon olmuş. Lambo gelseydi çok iyi olurdu. Bu arada şu üstte gördüğünüz 2007 model Peugeot 10 milyon mu 12 milyon mu ne? Alın bir tane direkt satın. 12 milyon cepte. Mis. Ya Noel Baba bıyığı da burada gelmiş. Ya biraz hile gibi ama hile de değil gibi ama isterseniz videosunu çekerim. Lan ne bitmez bir şeymiş ya. O yüzden iyidir. Kullanmadım ama. Çoğu aracı kullanmadım ben. 400 tane falan araç var. Yaklaşık 100 tanesini böyle değişkenli kullanıyorum. Genelde onlarda drift aracı falan oluyor. Ya da bir tanesini drift yapıyorum, ondan sonra bırakıyorum. Jaguar güzel. Bunu aslında ilk koymam gerekiyordu. Yanlış yaptım, şimdi fark ettim. İlk önce bunu gösterip sonradan bende olan 15 tanesini göstermem gerekiyordu. Neyse bunu sonda göstermiş oldum. Bir şey olmaz. Zaten bu kanalda pek izleyen yok beni sonuna kadar. Evet bitti. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Eğer bir daha böyle kasacaksan falan daha iyi biriktiririm. Mesela bir tane geldi. Yetenek puanı kullandığım için. Daha çekeceksem biriktiririm. Daha fazla biriktiririm. 50'ye 60'a yakın biriktiririm. Ondan sonra çekerim. Tabii bu video beğenirse bunun devamı gelir. Yine şans çarkıdır falandır. O tarz şeyler. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.